Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün annemle Fashion Famous Mobile oynayacağız. Anne bu arada şimdi biz bu şeye katılamadık arkadaşlar. Bunun konusu bu gezegenden değil. Bakalım bu gezegenden olmadığına bize inandıracak kişilere puan vereceğiz. Aynen herkese. Bak şimdi bu. Buna ben bir üç puan veririm. Yani.
Ben de üç puan veriyorum.
Bu gezegenden değil konusu, tamam mı? Kendine göre puan ver. Anne seslerine parmağını koyma. Olmaz.
Koymuyorum. Burası değil mi?
Evet orası. Bu hiç güzel olmuş. Ben buna hiç puan vermeyeceğim. Berbat olmuş. Bu normal şey yapmış ama.
İki.
Ben buna hiç vermeyeceğim. Bu normal kız olmuş. Ama bizim amacımız bu gezegenden değil. Bu da hiç bu gezegenden değil, alakası yok.
Bir.
Ay niye sen veriyorsun puan?
Yine uğraşmış.
Boş ver. Ben hiç vermiyorum.
Ne yapmış Allah aşkına? Nasıl bu gezi? Bu bayağı bizim gezegen. <laughs>
Bence yalnız ben de kıyafeti yok.
Sen de çıplak.
Ben de atletle geliyor <laughs> arkadaşlar.
Onun üstünde ceket olacaktı. Ha, bu biraz bence iyi.
Ben buna dört veriyorum.
Ben de dört veriyorum.
Bu iyi yapmış.
Evet evet bu iyi.
Daha güzel ve tatlı da olmuş. Ya niye kuma gidiyorsun? Bu zaten sahile gidiyorlar. Bakalım kim birinci oldu.
Ya seçtiğimiz.
Aynen. Aynen, ben de atletli, sende de atletle.
<laughs>
Arkadaşlar normal bu atlet giyinmiyor.
Evet.
Bir şey giyiniyor ama bizde gözükmüyor.
Ceket. Biz ne zaman şimdi başlayacağız?
Şimdi. Şimdi bir dinlenme süresi olacak arkadaşlar. Ondan sonra başlayacağız. Ee, anne ben bu arada olan şeyi tercüme edeceğim. Konu çıkacak burada. Yani hemen şey giyinmeye başlama, tamam mı? Ben onu önce bir tercüme edeceğim. Ondan sonra giyinmeye başlayacağım.
Niye bu tarafa doğru dönüyoruz?
Ne ne tarafa doğru dönüyor? E, nereye gidiyorsun git.
Biz bu kapıdan.
Evet ama sakın anne bak bir saniye kala oturma. Yoksa oyuna katılamazsın.
Ne? Ne zaman oturacağım?
Şu an oturma. Oturma.
Bitti benim saniyem.
Oyun başlayacak. Evet oturmayacaksın şu an. Oturursan oyuna katılamazsın. Silahlı. Ay kızın kafasına çıktım. Aa senin kafana çıktım.
Kafamdan.
Kafana çıktım. <laughs> Ya. Aa black white tamam. Arkadaşlar siyah ve beyazmış bizim konseptimiz.
Konsept.
Siyah ve beyaz giyineceğiz anne, unutma. Sakın pembe giyeyim deme. Anne oturma.
Nereden giyineceğim? Nereden giyineceğim?
Ya orada kıyafet yeri var. Bak burada saçlar, yüzler, her şey var.
Aa! Nasıl alacağım? Aa, saç ver bana.
Üstüne basacağım.
Ver bir tane.
Anne güzel bir seç.
Siyah beyaz mıydı? Neydi?
Siyah beyaz.
Neredesin siyah? Siyahlar nerede?
Anne sen seçeceksin rengini.
Siyah. Bunlar ne ya? Siyah. Aa, siyah.
Ben saç bulamadım. Saç yok.
Siyah nerede? Heh, ver şunu bana.
Aha, bakın arkadaşlar şunu alalım. Bunu alıp hemen gidip siyah.
Siyah. Etek lazım bana.
Arkadaşlar mobilya daha değişik.
Eteğim yok.
Siyah.
Bu ne ya?
Hemen alalım.
Siyah değil.
Siyah ve beyaz. Sürekli alalım arkadaşlar.
Burada ne var?
Siyah ve beyaz bir şey var.
Ya donla gideceğim.
Ben de Samara gibi.
Ya yavrum bu şeyi kim aldı sana? Bu ne oldum ben ya?
Arkadaşlar niye alamıyorum?
Bu ben bildiğim ayı dolandı benim üstüme. <laughs> Arkadaşlar. Halim perişan. Ayı uçacak kanatlandı.
Anne bak şu çarpıya basıp çıkartabilirsin.
He. Tövbe estağfurullah ya Rabbim. Hangi birini çıkarayım ben? Bu ne? Çık git. Ayıcık. Allah tamam, ne yapacağım? Done mi?
Evet.
Yürü yürü, koş koş koş.
Anne saniyemiz var.
Bıçak kaldık. Koş. Ana donla çıkacağım vallahi donla. Elbise nerede ya? Bütün başım gözüküyor. Çıkar. Burası çanta bölümüymüş, Allah kahretmesin. Nerede nerede? Birinden üstünden çekip çıkarsam <laughs> olmuyor mu?
<laughs> Oğlum ya.
Gel. Burada, burası nere? Heh, heh. Bir şeyler üst baş buldum.
Anne orası erkekler ya.
<laughs> Erkek mi erkek fark etmez.
Anne orası erkekler yeri.
Kızlar yerinde çok bir şey var sanki. Aha buldum bir tane. Bakayım. Etmişsin ya. Neyse arkadaşlar, donla çıkmaktan iyidir. <laughs> Gene bir şeyler giyindim yani. <laughs>
Anne. Anne.
İnşallah bana verirler, yoksa saçlarını başlarını.
Anne. Sen dilenciye benzemişsin.
Yok be güzel, baksana bunlar ne? Bunlar bana verir o ya.
Bunlar jüri. Ama onlar vermiyor.
Hadi koçlarım benim.
<laughs> Anne şimdi diğerlerine de oy vereceğiz. Ama çok puan vermemişler.
Ben mi geliyorum?
Çok çok.
Ay bu kim? Paçoz. <laughs> Saçlarını kessem iki kere.
Ben buna eksi <laughs> ben bir veriyorum buna.
Çok iğrençsin.
Saçlar çok kötü olmuş.
Bir. Sıfır verdim ben canım. Ben vermiyorum zaten değil mi?
Aa, sıfır verdim.
Ay bu ne? Yavrum, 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 yavrum. Senin hiç mi zevkin yok be çocuğum? Siyah beyaz dedik. Canavar demedik.
Aynen.
Ay bu atlet de onu şuraya yakıştıramamış arkadaşlar. Dur, dur.
Ya sen o kadar ütü ne yaptın? Bari altını giyineydin. Hadi üstünü giyinemedin, altını bulaydın bari. Bu da ay yavrum benim şoför kızın üstüne siyah beyaz hiç alakam yok. Sen de fil olmuşsun canım.
Şirin baba, Şirin baba. Aa, bu güzel oldu.
Bu güzel olmuş. Bunların hepsini alın. Aa.
Sen kazanamazsın. Aa, sen çıktın.
Aa. İşte ya star geliyor. Bak. Star geliyor ya. Bak. Bak şu tatlılığa bak.
Bu ne?
Şu sevimliliğe bak.
Bacım.
Ay şeker kız kendi. <laughs> Beş yıldız versene.
Verdim.
Aferin.
Aa, ben çıkıyorum. Beş ver.
Hani?
Beş ver.
Hani daha görünmeden niye beş veriyorsun?
<laughs> Ben yeni. Alın size süper.
Ay, ay bu Draco gibi olmuş ya. <laughs>
Ben Draco.
Çok aradım yavrum bu kıyafeti.
Evet. Anne sen nasıl patlıyorsun?
<laughs> Oyuna bekliyoruz.
Evet.
Ee, oyunların tekrarını istiyorsanız lütfen like'larınızı atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Videolar çekmeye devam edeceğiz sizler için. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bugünün kazananı Azra'ydı.
Evet.